Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okul E-Devlet'e atıyor, E-Devlet şifresi istiyor. Ne yapmalıyım? E-Devletsiz giriş mümkün mü? Bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Biliyorsunuz e-okulda iki farklı giriş seçeneği mevcut. Bunlardan birisi yönetim bilgi sistemine, yani okulda müdür, görevli, öğretmen vesaire bu girişi kullanarak giriş yapıyor. Yönetim bilgi sistemi normal eski giriş gibi işte rakamları vesaire yazıp giriş yapabiliyorsunuz. Diğer seçenek e-okula gelen E-Devlet girişi ve yönetim bilgi değil de veli bilgilendirme sistemine giriş yapacaksanız sizden E-Devlet şifresi isteyecektir. Eğer siz 16 yaşından küçükseniz ve kendinize ait bir E-Devlet şifresi yoksa ve alamıyorsanız da endişelenmenize gerek yok. Velinizin E-Devlet şifresiyle giriş yapmanız gerekiyor. Yani E-Devletsiz giriş kesinlikle mümkün değildir. Veli bilgilendirme sistemine mutlaka E-Devlet'te giriş yapılması gerekiyor. E-Devlet'te giriş yapılırken de şu şekilde bilgilendirme sağlayalım sizlere. Sizin yoksa velinizin, annenizin veya babanızın kolaylıkla E-Devlet şifrelerini kullanarak giriş yapabilirsiniz. Unutmayın, annenizin veya babanızın olması gerekiyor. Ardından giriş yapıyorsunuz. Onun TC kimlik numarası ve şifresiyle giriş yaptıktan sonra açılan ekranda öğrencinin adı, soyadı ve okul numarası yazacaktır. Ve veli bilgilendirme sistemine bağlan butonunu tıkladığınızda bağlantı işlemini de kolaylıkla gerçekleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.